YouTube selam. Bugün çok güzel bir içeriğimiz var arkadaşlar. Twisted Fate ile Vadide Poker Gece'ne devam ediyoruz. Umarım herkes çok keyifli bayram geçirmiştir arkadaşlar. Biz de yaklaşık bir haftadır oyun oynamıyorduk. Kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz şimdi. İnanıyorum ki galibiyetle kapattık. Galibiyetle başlayacağız. Maçımıza başlamadan önce içerikleri beğeniyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın dostlar. Haydi bakalım, çok da beklemeden maçımıza başlayalım. Her bölümümüzde farklı karakterlere karşı olalım diye uğraşıyorum dostlar. Yanlış hatırlamıyorsam da bu on beşinci bölüm olacak herhalde. Ee, bu bölüm karşımızda Orianna bayağı bir sıkıcı lane olacak bizim için. Yani iki tarafın jungle'ları gank gelmediği sürece biz anca birbirimizi böyle dürtüp farm odaklı oynayacağız. Biliyorsunuz Orianna da bir scaling karakteri. O yüzden farm odaklı olup e, kill çıkartabiliyorsa öyle de onun için kasacak. E biz de zaten Twisted Fate nerflendi son yamada biliyorsunuz arkadaşlar. Sanki çok güçlüymüş gibi bir de Rito sağ olsun güzel bir nerf çaktı bize.
Tebrik ederim seni.
Ama biz bütün nerflere karşı ayakta dimdik duracağız. Twisted Fate'in bayrağını dalgalandırmaya devam edeceğiz. Mümkün olduğunca az farm kaçırmaya çalışıyorum. Hiç karşı tarafı kesme gibi bir gayem yok arkadaşlar. Çünkü yani bu damage'i de kesme şansımız yok zaten. Asırlık sopa, Lich Bane, Kozmik Zımbırtı build'ine devam edeceğim. Zaten oyun başında da görmüşsünüzdür. Rünlerimizde de değişiklik yapmadık. Şu an çok verim alıyorum onlardan. W'nun Q'nun cooldown'u inanılmaz indiriyor. Bir de güzelinden bir gank alsak arkadaşlar var ya. Bakın o zaman işte süper olur. Farmda zaten gayet iyi gidiyoruz. Aha. Hadi oğlum. Aldık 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 tamam. Buradan çıkışı yok bunun artık. Gerçekten mükemmel oldu. Ama Orianna'ya da eline sağlık dostum. Biraz yani kötü paket oldun ama ben senin derdini anladım. Öleceğini anladı, orada kanonu almaya çalışıyor.
Güzel para kanka.
Bari şu farmı da kaçırmayayım derdinde. Oy, üç kill var. üç kill var, ekmek alarmı. Haydi beyler haydi. Biz gelmeden bir paket oldu ama. Aldınız bunu.
Öpem ağam. Siktir.
Hadi oğlum hadi oğlum. Devam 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 devam. Ay senin tuzağına. Lan Ghost'u da açtık, manamız da yok. Bok gibi bir durumda kaldık ama abi salmak yok ya. Sağ klikle öldürürüz arkadaşlar hadi. Rammus sen tanklarsın kardeşim, ben sana inanıyorum. Senin gibi tank bu oyunda olmaz. Beyler bir tane W skill'im var. Stun'ımı atarım, aradan çekilirim. Sonra ne yapıyorsanız yapın. Aynen kanka sen çekeceğim beni de abi. Adamın rününün slow'unu hiç düşünmedim ya. Neyse neyse sıkıntı yok sıkıntı yok. Rammus aldı güzel. Sıkıcı laning sürecimize devam ediyoruz arkadaşlar. Ne yapalım yani iki tane <laughs> scaling şampiyonun karşılaşmasından anca farm odaklı. Birbirini arada yoklayan, başka da hiçbir şey yapmayan. Yani ne o kadar yani all-in girse beni kesebilir ne ben kesebilirim. Yani şöyle iki dakika falan kapışırız herhalde. Sağda solda yine ben salça olacak yer bekliyorum da. Oy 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 oy. Beyler sakin, tamam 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 süper. Yedik onu.
Set kanka sakin ol sen. Hoppala. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Oğlum sen niye bu kadar çıldırdın? Hayır zaten yukarıda yani Shaco Pink Ward gibi oynuyor seninle. Tamam psikolojin biraz bozmuş olabilir de yani kanka birazcık sakin ya. Hemen farm gitmemiz lazım arkadaşlar. Rammus geliyor. Hızlıca farm kaçırmadan. Hadi oğlum. Oha direkt ultiyle girdi. Aha.
Hello, motherfucker.
Oğlum sen az öncekinin intikamını mı almaya çalışıyorsun? Rammus çok dikkatli kanka bak. Çok dikkatli. Bak. Oynayacağız bunlarla. Hadi oğlum. Hiç hoş olmadı ama tamam ulti yemedik. Güzel güzel güzel. Devam kanka. Devam devam devam. Çok içeride kaldın. Çok içeride kaldın. Abi Thresh de geliyor. Hay ben. Hop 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 hop. Kendinize çok iyi bakın siz. Hadi lan.
Çok korktum bir an.
Bir an bir çekileceğiz diye korktum ama <laughs> tamam sıkıntı yok. Güzel çıktık, güzel çıktık. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Allah'tan botumuzu bitirmişiz arkadaşlar. Yoksa Thresh'in hook'una orada gidiyorduk yani. Yersin lan onu. Hadi bakayım kirpim benim. Sen var ya adamsın adam. Arkadaşlar bence ben burada bunu baitlerim. Bizim asırlık sopamızın kuvvetinden bunun haberi yoktur. Sadece birazcık kışkırtmaya ihtiyacım var ki bana olun girsin. Ultisini kullandı ama gelmiş midir ondan emin değilim. Ama ben tek yemeyeceğimize inanıyorum ya. Gerçekten bak sadece iki skill'e manam yeterse ben bunu alırım. Yetmezse ototakla o kazanır yüksek ihtimal. Gel lan hadi bakalım. Hadi oğlum. Sen kendine çok iyi bak. <laughs>
Siktir. Affedersin.
Ya var ya arkadaşlar şu asırlık kuvvet, asırlık kuvvet diyorum ya. Asırlık topa yani gerçekten inanılmaz bir item ya. Ya karşı A P C kesinlikle fark edemiyor ne kadar demek çıkartamayacağını. Mükemmel. Arkadaşlar en sevdiğim iki direkten biri. O yüzden bunun görüşünü mörüşünü vermiş şekilde her türlü korumaya almamız lazım. İkincisi de rüzgar. Bizim move speed avantajımızı daha da arttırıyor. Kimse bizi yakalayamıyor. Ay senin ben topuna. Kardeşim ayıp oluyor böyle atıp atıp duruyorsun bak. E öldün sen. Sen bu sarıyı yedin ya oğlum. Öldün bitti senin hayatın. En sevdiğin arkadaşın geldi. Peki Orianna'cığım Twisted Fate nedir, kimdir, ultisi nedir biliyor musun? Bak göstereyim.
Ben geldim, ben niye geldim?
Of. Kardeşim bu kadar vurma ama. Bu kadar vurma. Oğlum kene gibiyim bak. Yapışırım salmam. Hemen gidelim free farmımızı yapalım arkadaşlar. Hatta kuleyi bile alabiliriz. Var ya mükemmel oldu bu. Yani Orianna birazcık agresif olmak istiyor bana karşı ama no way be kardeşim. Gerçekten no way yani.
Sar oradan Rammus kardeşim. Aldık bunları kule altına. Orianna'sı Shaco'su hiç fark etmez kardeşim benim. Beyler ben buradan paso sallayacağım. Yeter ki ölmeyin, tamam mı? Rica ediyorum. Bak sizden tek bir istirhamım var. Ben dürtüp dürtüp duracağım. Canlar az kaldı mı dive'ımızı atıyoruz.
Allah Allah.
Sadece biraz sabır ya. Hadi oğlum. Yok kanka Thresh olmuyor olmuyor. Hiç uğraşma kanka yani. Sabaha kadar dene yok yani. Rammus kanka. Ay yok. Rammus gitti. Beyler e, görev iptal. <laughs> Görev iptal, uzayın. Oy süper abi. Yediniz onda. Hadi Kalista. Tamam sıkıntı yok. Ben buradan dürtmeye devam. Yapma be oğlum be. Yapma be oğlum be. Oğlum arkadaşlar yani Jax yukarıdan yarıyor. Hiçbiriniz ona dikkat etmiyorsunuz. Kill uğruna. Neyse. Neyse tamam. Arkadaşlar bu scrap benimdir. Kimseye vermem bakın. Ha, senin derdin o. Ama kanka sen heh, şimdi aldığından çok zararlar çıktı. Nerede bakayım? Derken ben scrap verebilirim. Çok paylaşımcı bir insanım. Hiç gerek yok. Uçsana. Allah aşkına. Oğlum ne zamandır yakalayamıyordun işte. Yakalanın, yakalayınca böyle bir heyecanlanıp uçaydın ya ya. Var ya ah ah. Kanka az önce ben bilerek yakalandım. Bak sen çok şey yapıyorsun. Gaza geliyorsun. Bak çok gaza geliyorsun. E kanka senin artık buradan çıkışın yok. Değdi mi? Yani. <laughs>
Ama yine de iyi ilerledim.
E gerçekten. Neyse ama senin motivasyonunu anlıyorum kanka. Devam böyle. Yakalayacaksın. Evet bir gün yakalayacaksın beni böyle tam gerektiği yerde. Ama yine de ben bu oyunu kazandırmam sana. Set gözünün yağını yiyeyim, sakin ol bak. Bak sen Orianna'ya karşı hep yükselip yükselip durdun. Devam beyler. Devam. Aldım ben bunda. Sar buradan, sar buradan, sar buradan. Hadi. Oha. Oğlum.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Yalnız Shaco ile şey bizi yok etti lan. Tamam Kalista üçte üçünü attı. Yaradı ona da. Bayağı demet çıkardılar be. Tabii şurada bir pusu atsak aslında derken hop hop hop.
Nedir problem kardeş?
Şş, oğlum siz bizim çocuğa şey şekil şukul mu yapıyorsunuz oğlum? Kanka sen bir dur bakayım orada ya. Sen fazla kaşındın. Hadi oğlum. Hadi. Hay senin ben fenerine de. Ay ay. Şimdi yirmi saniye ultimiz var ama ben Rüzgar Drake'ini istiyorum arkadaşlar yani. Gerçekten bizim için çok önemli. Çünkü karşı takımın move speed'i hızlanırsa benim hiçbir anlamım kalmaz, kimseyle kaçamayız. O zaman tokat manyağı oluruz. Ama bu Jax çok kaşınmış. Yani gerçekten gerçekten. E siz dövüş istiyorsanız gelin lan o zaman. Beyler salmıyoruz, salmıyoruz buradan. Buradan sadece ceset çıkar. Hadi bakalım.
Orianna kanka sen de öldün bak. Sadece izle. Sadece izle. Bırakacağım mı sandın seni? <laughs> Oğlum kalkanın geçsin diye bekliyordum da. Gerçekten şunu merak ediyorum. Ya bir an böyle bir salise bile olsa umuda kapıldı mı acaba? Hani kuleden damage yiyor, kaçmak zorunda kaldı falan. Rammus bırak fantezi de gel şuraya. Gel şuraya. Orada on canla fantezi arıyorsun. Şu direkt benim için daha önemli. Move speed'i verirsek harbiden kötü durumda kalırız. Hadi oğlum. Hadi aslanım benim. Bak çarpını falan kaçırma. Beni çıldırtma, tamam mı? Rammus. Arkadaşlar Allah'ını seven mide koşsun. Bu kuleyi vermeyelim rica ediyorum bakın. Bakın oyun başı bana zimmetlediler bunu. Oğlum bunlar dört olmuş burada. Sevgili takım arkadaşlarım. Jungle'dan çıksak mı? Mide korusak mı? Hani tek kaldık burada. Başıma kötü şeyler gelecek aksi takdirde. Ya Kalista var ya sen cansın. Değişik bir build kasıyorsun ama canın sağ olsun derken kanka çok girme, çok girme. Hop hop hop. Oğlum sen de aman bir kill görmeyesin, hemen gaza geliyorsun ya. Devam beyler, devam devam devam. Shaco'yu da aldık, Shaco'yu da aldık. Nereye gidecek acaba?
Hello motherfucker.
<laughs> Gerçekten yani hem Vayne'e karşı hem de Shaco'ya karşı yani görünmez olan karakterleri ulti açınca inanılmaz hoşuma gidiyor arkadaşlar ya. Yani hiçbir şey yapamıyor ya, böyle kalıyor ya ortada. Biz şeylerden vazgeçmeyelim şimdi, sağa sola hiç gitmeyelim de. Jhin kanka e, sen çok güveniyorsun kendine. Ay senin... <laughs> Neyse hadi neyse. Neyse uğraşmayacağım seninle. Senin canını bağışladım kardeşim. Zorlardım o dive'ı ama hiç gerek yok. Benim amacım farklı kardeşim. Biz kill alma derdinde değiliz. Biz oyun kazanma derdindeyiz. Bak kaşınma. Jhin. Kanka ölmeyi sen istedin. Yani. Ben seni bağışladım. Sana ikinci bir şans verdim. Ay senin o tuzağa tıkladık oğlum sarı kartı. Şimdi bizim de başımız dertte. Kalista kanka oğlum. Arkana bile bakma Kalista. Hay Sett ne işin var orada anasını satayım. Tamam tamam tamam. Çık oradan çık oradan çık oradan çık oradan çık oradan.
Süper beyler. Of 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 of. Gayet güzel. Gayet güzel. Yersin onu aslanım benim. Ayda. Nereden nereye? <laughs> Bizim çocukların tansiyonu düşürdüler madem. Biz de buradan tier iki açarız diye arkadaşlar. Adam Drake'i alacak zaten. Bence güzel takas olur yani. Çok istediğim bir şeydir aslında Cloud Drake'ini almaları ama yapacak bir şey yok. Şu an krizi fırsata çevirmem lazım. Ya kulecim bir kere vurmasan ölür müydün be kardeşim be? Yani var ya. Bir kere bir müsamaha göstersen bize. Yalnız ben inhibitor kulübesini zorlarım arkadaşlar, biliyor musunuz? Aha, Jhin intikama geliyor. Kanka bence bulaşma bak, sen zararlı çıkıyorsun bu işten. Aferin. Geri bas. Aferin aslanım benim. Neyse bence worth arkadaşlar ya. Tier iki kulesi yani gayet güzel bir takas. Drake'i zaten alma şansımız yoktu. Oraya gitmemin de hiç mantığı yoktu. Bence worth derken bu minyonlar atlamaya çalışacak. Gel ben sana bir oynayayım gel. Gel akıllı bıdık gel. Aynen öyle. Aynen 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 aynen. Ağzımıza tıkadı lafı. Flash'ın gitti tamam. Tamam worth kardeşim, moral bozmuyoruz. beş dakika kafam rahat. Buradan motivasyon olalım. Beyler siz iki kişi ne yapıyorsunuz orada? Allah aşkına ne yapıyorsunuz? Ya Blitz bak hadi bu set manyak. Sen ne yapıyorsun orada kardeşim? Aklı başında bir heriftin ya. Çıkın abi çık. Rammus, Rammus, Rammus. Abi Rammus mermi gibi fırlıyor. Kalista bak lütfen. Bak oyun gider kanka kardeşim. Ha ben sıçtım. Kaç kanka kaç kaç kaç. Siktir et kaç. Topla lan topla, hiçbir şeyleri kalmadı. Topla. Çok iyi. Çok iyi devam. Devam oğlum. Oyala ya şu an. Tek amacın oyalamak şu an. Aferin lan. Helal lan sana. Eline sağlık be. Lan Baron hayatta, Drake hayatta yaptığımız işlere bak ya. Blitz Allah aşkına bana orada olmanın açıklamasını yapar mısın? Attığın flash'a da senin de yani. Ya gerçekten birazcık böyle aklı başında azıcık bir oynasak, bir sakin olsak oyunu çok rahat kazanacağız ama şu an çok dikkatli olmamız lazım. Tamam abi. Tamam. All in yok beyler. All in yok. Sıkıntı yok. All in yok. Rammus önümüzde dur kardeşim. Süper abi. Şu an çok iyiyiz. Sabaha kadar çek beni oğlum. Kim gelecek lan? Oraya bak. Oraya yerim seni. Oraya.
Siktir. Affedersin.
Sen çok kaşındın kanka. Sen farkında değilsin benim damage'imin. Beyler eksiyiz ama çok canlar az. Ben manyaklık yapacağım. Ya hak. Hadi bakalım.
Hoppala. Bir yardım eder misiniz Jax konusunda? Ay ona da gerek kalmadı. Ay canım benim. Gel gel. Gel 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 sen gel. Şako sen neredesin? Gelin ulan var ya oğlum. Abi işte all-in girmezseniz, bana zaman verirseniz böyle olur. Ya gel kes beni sabaha kadar kes oğlum. Bitti oyun bitti. Gel. Gel kes. Ay senin atacağın hançere. <laughs> Belki ölmem dedim de adam önceden oraya geçmiş bile anasını satayım. Neyse ya. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar oyun gider gibi oluyordu bir an. Ufak bir tilt olma, ufak bir sinirlerin gerilmesi oldu ama sıkıntı yok. Güzel. O son fight'ta yaptığımız hareketlerle iş toparladık. Hak ettiğimiz oyunu kazandığımızı düşünüyorum bence. Artık ufak ufak da videoyu kapatalım. Tatil dönüşü güzel bir oyun başlangıcı oldu. Umarım zaferlerimize devam ederiz. Twisted Fate'te ilk ona gireceğiz bakalım. İzleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Şans sizinle olsun.